Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programımızda Maide Suresi altmış yedi yetmiş birinci ayetleri değerlendireceğiz. Allahu Teala burada şöyle buyuruyor. Ya eyyüher Rasul, ey peygamber, belliğ ma unzile ileyke min rabbik, Rabbinden sana indirileni tebliğ et. Rabbin sana ne bildirmişse bunları tebliğ et. Ve illem tef'al, şayet bunu yapmazsan, fema bellagte risalete, Allah'ın risalet görevini yerine getirmemiş olursun. Vallahu yasimuke minen nas, Allah seni insanlardan koruyacaktır. İnnallaha la yehdil kavmel kafirin, Allah kafir kavme hidayet etmez. Kur'an-ı Kerim'in bu ayetinde hitap doğrudan peygamberimize. Allahu Teala peygamberimize ismen hitap etmemiştir. Yani ya Muhammed şeklinde Kur'an-ı Kerim'de bir ifade yoktur. İsmen değil, makamıyla, risalet veya nübüvvet makamıyla hitap etmiştir. Ya eyyüher Resul, ya eyyühen nebi demiştir. Ve bellig ma unzile ileyke min rabbik, Rabbinden sana ne indirilmişse tebliğ et. Burada genel bir ifade görmekteyiz. Ancak e, Şia e, bu ayet-i kerimeyi değerlendirirken e, ey peygamber, e, kendinden sonra yerine Hazreti Ali'yi vekil bırak, e, halife olduğunu insanlara tebliğ et. E, işte veda haccı sonrasında Gadir-i Hum denilen yerde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali'nin elini kaldırıyor. Men kuntu mevlahu fe aliyyun mevlahu. Ben kimin efendisiysem Ali de onların efendisidir diyor. Ee, Şia ayet-i kerimeyi o manada değerlendirmek istiyorlar. Ve buradan Hazreti Ali'nin ilk halife olması lazım geldiğine e, delil olarak bunu kullanmaya çalışıyorlar. Ama dikkat edilecek olursa e, ayet-i kerime genel bir ifadedir. Hazreti Ali ile alakalı herhangi bir husus ayette görülmemektedir. Yani Rabbinden sana ne, ne bildirilmişse, sonra gerçekten Allahu Teala'dan peygamberimize senden sonra yerine Ali geçsin diye bir bildirim olsaydı, bunu da insanlara bildir diye emir gelseydi, peygamberimizin bunu duyurmaması, bildirmemesi düşünülemezdi. Şayet bildirseydi sahabenin bunu kabul etmemesi yine düşünülemezdi. Nitekim Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, benden sonra Ömer'e tabi olmanızı tavsiye ederim demiştir, İsim vermiştir ve sahabeler Hazreti Ömer'de ittifak etmişlerdir. Yani Hazreti Ebubekir'in dediği oluyor, peygamberin dediği olmuyor gibi bir şey elbette ki düşünülemez. Demek ki peygamberimiz doğrudan doğruya benden sonra falana tabi olun şeklinde bir emir, e, geridekilere bir tavsiye olmamış. Bundan dolayı sahabeler doğrudan doğruya kendi aralarında bir seçimle ilk halife olarak Hazreti Ebubekir'i seçmişler.
Yani meselenin böyle tarihi bir yönü de var. Ona da dikkat çekmek istiyorum. Ayet-i kerime geneldir. Ey peygamber, Rabbinden sana ne indirilmişse tebliğ et. Ancak belki burada şöyle bir kayıt düşünülebilir. Beydavi'nin de dikkat çektiği gibi bazı şeyler vardır ki ilahi birer sır gibidir. Bunların tebliği elbette uygun değil. Demek ki bildirilmesi istenenlerin tamamını tebliğ et. Rabbin senden neleri bildirmeni istiyorsa bunların hepsini tebliğ et. Bu anlamda anlamak gerekir. Eğer bunu yapmazsan risalet görevini yapmamış olursun. Vallahu yasimuke minen nas. Allah seni insanlardan koruyacaktır. Bu da şu yönüyle alakalı. Doğrudan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisi de ifade ediyor. Cenab-ı Hak bana e, dini tebliğ görevini verdiğinde önce sıkıldım diyor. Bu insanlar ne der? Çünkü insanlar bu dine çok yabancı ve putlara tapıyorlar. Ee, İslam'ın getirdiği esaslardan çok uzak bir hayatları var. Çok farklı bir hayatları var. Elbette kolay bir şey değil. İnsanları asırların birikiminden kurtarabilmek kolay bir şey değil. Ancak diyor Cenab-ı Hak bana taahhütte bulundu, teminatta bulundu ve ben de o şekilde rahatladım. Allah'ın dinini e, tebliğ ettim diyor. Ve e, vallahu yasimuke minen nas, Allah seni insanlardan koruyacak. İnsanların şerrinden, insanların suikastından, kötü şeylerden seni koruyacak. Böyle bir taahhüttür aynı zamanda. İşte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ilk çıktığında dünya üzerinde tek Müslüman, kavim ve kabilesi, hatta amcası kendine düşman durumda e, ve çoğu zaman nöbettarsız da olduğu halde Allahu Teala onu korumuştur. altmış üç yıllık o mübarek ömründe e, pek çok defa suikast gibi durumlarla karşı karşıya kalmasına rağmen normal yatağında vefat etmiştir. Bu da aslında Kur'an-ı Kerim'in gelecekten haber veren mucizevi ayetlerinden birisidir. Yani Kur'an'ın tamamı mucize ama gelecekten haber vermesi de Kur'an-ı Kerim'in ayrı bir mucizevi yönüdür. Bu ayet-i kerimede bu mucizevi yönü net bir şekilde görmekteyiz. Ey peygamber, sen Allah'ın dinini tebliğ et. İnsanlar ne der diye telaş etme. Sana suikast yapmalarından korkma. Allah seni koruyacaktır ve korumuştur. İnna Allaha la yehdil kavmel kafirin. Allah kafir kavme hidayet etmez. Kul ya ehlel kitap, de ki ey peygamber, de ki ey ehli kitap.
Ey Yahudi ve Hristiyanlar! Lestum ala şeyin hatta tuqimut tevrate vel incil ve ma unzile ileykum min rabbikum. Siz Tevrat'ı ve İncil'i ve Rabbinizden size indirileni uygulamadıkça bir şey üzerine değilsiniz. Yani kuru kuruya biz Hristiyanız, biz Yahudiyiz demek olmaz. Hatta Müslümanlar olarak biz kendimize de aynı şeyi söyleyebiliriz. Kuru kuruya ben Müslümanım demekle mesele bitmez. Peki ne yapmak gerekiyor? İndirilen kitabı uygulamak gerekiyor. Madem Allahu Teala haramı helali kitapta bildirmiş, e, kitaba muhatap olan kimseler ona göre hayatlarına bir çeki düzen vermekle mükellef. Yoksa kuru kuruya iddiada bulunmuş olurlar. Bu da onları kurtarmaz. وَلَيَزِيدَنَّ كَثِيرًا مِنْهُمْ مَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ تُغْيَانًا وَكُفْرًا. Rabbinden sana indirilenler onlardan çoğunun tuğyanını ve küfrünü artıracak. Yağmur rahmettir ama çürümeye meyletmiş olan maddelerin üzerine yağmur yağdığında onların çürümelerini artırır. Çevresindeki hayattar ağaçlar, otlar yağmurdan istifade ederken çürümeye yüz tutmuş olanlar yağmurdan istifade edemez ve onlarda bir hayatlanma, bir yeşillenme meydana gelmez. İşte Allahu Teala'dan peygamberimize indirilen şifadır, rahmettir, e, hidayettir ama e, buna muhatap olanların bir kısmı kabul etmediklerinden tuğyanları ve küf- küfürleri, azgınlıkları ve küfürleri daha da artmıştır. فَلَا تَأْسَ عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ. Öyleyse sen kafir kavme karşı üzülme. Yani tabi üzülmemek mümkün değil. Peygamberimiz de elbette üzülüyordu. Cenab-ı Hak bu noktada peygamberimize e, talimatta bulunuyor. Nasıl tavır alması gerektiğini ifade ediyor. Günümüzde de Allah'ın dinini tebliğ edenler e, bir muhataplarının kabul etmemesinden elbette üzülürler. Ama bu gibi ayet-i kerimeler bu noktada bize ders vermekte, nasıl tavır sergilememiz gerektiğini göstermektedir. İnnellezîne âmenû, iman edenler, vellezîne hâdû, Yahudiler, vessâbiûn, Sabiler ve Nasara ve Hristiyanlar. Men âmene billahi vel yevmil âhir, bunlardan her kim Allah'a ve ahiret gününe iman ederse ve amile salihan ve salih amel işlerse felâ havfun aleyhim, onlara bir korku yoktur. Ve lâ hum yahzenun, ve onlar üzülmeyeceklerdir de.
Allahu Teala burada dört ayrı sınıfı nazara verdi. Müslümanlar, Yahudiler, Hristiyanlar, bir de Sabiler. Sabiler evvelinde hak bir din iken zamanla bozulmuş ve gök cisimlerine tapmaya başlamışlar. Günümüzde de bazı yerlerde bunların devamının olduğu ifade edilir. Bazı hükümler itibariyle bunlar ehli kitaba dahil edilmiştir. İşte e, bunlar hepsi bir dine mensup olan kimseler. Kendimizden başlayacak olursak, diyelim Müslümanız diyoruz ama e, acaba ben Müslümanım diyenlerden ne kadarı İslam'ı uyguluyor? İşte bunlardan her kim iman eder, salih amel işleyecek olursa onlara bir korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Bizdeki durum demek ki diğer dinlerde de var. Adı Hristiyan, adı Yahudi, adı Sabi olanlar var ama kendi dinlerini bilmiyorlar, kendi dinlerini yaşamıyorlar. Demek ki dini yaşamadıktan sonra sadece bir kimlik kartı gibi belli bir kimliğe sahip olmak onları kurtaracak bir şey değil. Necip Fazıl merhum bazılarıyla alakalı marka Müslümanları tabirini e, kitaplarında kullanmaktadır. Yani marka ve etiket bu kurtulmamız için yeterli değildir. E, Allah'ın kitabının hükümleri bellidir. İman etmek, salih amel işlemek, bunlar bizi kurtaracaktır. Bu ayet-i kerime günümüzde bazıları tarafından e, işte başka dinlerin mensupları illa Müslüman olmakla mükellef değiller. İsterlerse Müslüman olurlar, isterlerse de kendi dinlerine göre yaşarlar ve yine de kurtulurlar. Bu anlamda değerlendirenler olmuş ama bilmiş olduğumuz genel ölçü şudur. İslamiyet daha önceki dinlerin hükmüne son vermiştir ve diğer din mensuplarının da İslam'a muhatap olduktan sonra İslam'ı kabul etmeleri gerekir. Ama konunun ayrıntıları, değişik ayrıntıları olabilir. Ona şu anda girmeyeceğiz. Daha da ayrıntıları diğer alemde görülecek. Kimin kurtulup kimin kurtulmadığı orada ortaya çıkacak. لَقَدْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي İsrail. Biz İsrail oğullarından söz almıştık. Kuvvetli söz almıştık. وَأَرْسَلْنَا اِلَيْهِمْ رُسُلَ Ve onlara elçiler, peygamberler göndermiştik. Küllema câehum rasûlun bimâ lâ tehvâ enfusuhum. Ne zaman bir peygamber onların nefislerinin hevasına, hoşuna gitmeyen şey getirdiğinde e, ferigan kezzebu, onlardan bir fırka bunları yalanladı ve ferigan yaktulun, ve bir kısmını da öldürdüler. Bir fırkada kendilerine gö- gönderilen peygamberleri öldürdüler.
Burada peygamberin getirdiği esaslarla insanların nefislerinin hevası çatışma halinde olabilir. Normalde çatışma halindedir zaten. Buna dikkat çekiliyor. Yani peygamber hak ve hakikati getiriyor ama insanın nefsi hak ve hakikata taraftar değil. Nefis oyun eğlence peşinde. Mesela e, dinin getirdiği bir esas, diyelim rüşvet haramdır. Ama insan kendi nefsine soracak olursa rüşvet alayım mı? Nefsin hoşuna gider. Al ne olacak gider. Kısa zamanda zengin olursun. Bu manada baktığımızda, Müslümanlar olarak da baktığımızda dinin getirdiği esaslarla e, bizim nefis ve hevamızın esasları genelde birbiriyle çelişir. Mesela e, bankaya para yatırıp bunun faizini almak e, İslam'da haram olan bir şeydir. Yani İslamiyet faizi yasaklamıştır. Şu an gerçi faizler çok yüksek oranda değil ama e, bir on yıl öncesini düşündüğümüzde çok yüksek faizler vardı. yüzde yüz faiz gibi durumlar söz konusu olabiliyordu. Ve adamın parası varsa yüz koyuyor, iki yüz alıyordu. yüz milyar koyuyor, iki yüz milyara sahip oluyordu. Böyle olunca e, o günün şartlarında bazıları şunu söylemişlerdi. Günümüzde Müslüman olmak daha da zorlaştı. Bunu ticaret erbabı diyor. Ben diyor ticaretin içindeyim. E, işte paramı ticarete yatırdığımda yüzde yüz kazanabilir miyim bilemiyorum. Ama bankaya yatırsam yüzde yüz e, karım olacak. E, işte bir koyacağım, iki, iki alacağım. Ne yapsam diye kuru kuru düşündükleri oluyordu. Peki ne yapmaları gerekir? Hevaya tabi olmak değil, hüdaya tabi olmak. Yani haramdan e, milyarlar da gelecek olsa bunda insanın gözünün olmaması gerekir. Evet, nefis itibariyle insan günahlara meyillidir. E, işte nefsinin hoşuna gider günahlar ama din bunları yasaklar. Demek ki İsrailoğullarında da peygamberin getirdiği esaslarla onların nefislerinin ortaya koyduğu esaslar çatışma halinde olmuş ve bunun neticesinde peygamberleri yalanlamışlar. Hatta hızlarını alamayıp peygamberleri öldürenler de çıkmış. Ve hasibu alla tekune fitne, bir fitne olmayacak zannettiler. Fe'amu ve sammu, böylece kör, sağır oldular. Thumma taballahu aleyhim, sonra Allah onların tevbelerini kabul etti. Thumma amu ve sammu kesirun minhum, ama onlardan çoğu yine e, kör oldu, sağır oldu.
Değerli izleyenlerim, insanın nefse tabi olmasında çok tehlikeler var. İnsan nefsinin peşinden giderse işte kör birinin rehberliğinde yol almak gibi. Önünde çukur vardır, göremez. Sağır birinin rehberliği, etraftaki tehlikeleri o da fark edemez. Gelen uyarıları duyamaz. Demek ki insanın nefsinde bu manada bir körlük, bu manada bir sağırlık olabiliyor. İnsan göz göre göre kendini ateşe atar mı? Normalde atmaması gerekir. Ama e, e, bakıyorsunuz pek çok insan nefse uymanın neticesinde kör ve sağır hale gelebiliyor. Ben bunun günümüzdeki tipik bir misalini uyuşturucuyla vermek istiyorum. E, Hollanda'dayken e, uyuşturucunun daha yaygın olduğunu orada insan görebiliyor. E, ben de görmüştüm. Ve e, uyuşturucu kullananların daha böyle derli toplu görüldüğü bazı yerler vardı. Toplu halde görüldükleri yerler. Ve bakıyorsunuz yirmisinde yirmi beşinde insanlar ama sanki elli yaşında yetmiş yaşında gibi yüz hatları çökmüş, acınacak bir zavallı halinde. E diğer gençler bunları görüyor. Bunların uyuşturucu kullandığını biliyorlar. Kullanırsak biz de bu hale geleceğiz diye e, onlar da işin aslında farkındalar. Ama nasıl bir cazibe ise e, o uyuşturucuyu kullandıklarında toz pembe bir dünyaya giriyorlar ve o dünyadan çıkmak istemiyorlar. Ve böylece kör ve sağır hale geliyorlar. Etrafta ibretlik durumlar var, görmüyorlar. Kendilerine nasihat ediliyor. Böyle yapmayın, etmeyin, kendinize yazık edersiniz ama onları da duyamıyorlar. Demek ki tarih boyunca insanlar